Omuz çıkığı vücudumuzun en sık görülen eklem çıkıklarının başında gelir. Omuz çıkığının tedavisi özellikle ilk çıkık oluştuğu zaman dikkatli olarak yapılmazsa omuz tekrarlayan çıkıklar için en başta gelen aday eklemdir. Dolayısıyla omuz çıkığı oluştuğu zaman hastanın mutlaka eğer koşullar uygunsa bir MR ile değerlendirilmesi gerekir. Çıkık oluşurken hangi dokular yırtılmış, çıkığa eşlik eden bir kırık var mı yok mu buna bakılması lazımdır. Eğer ilk çıkığa eşlik eden bir kemik kırığı varsa ya da önemli olan bağlardan bazıları kopmuşsa bazen ilk omuz çıkığından sonra bile cerrahi tedaviyi önerebiliyoruz. Genellikle omuz çıkıkları ilk çıkıkta hemen cerrahi tedavi gerektirmeyebilir. Eğer siz MR çektikten sonra yırtılan dokuların çok önemli olmadığını görüyorsanız ya da bunların ameliyat tedaviyle iyileşebileceğini düşünüyorsanız hastanızı bundan çok rahat takip edebilirsiniz. Burada yapılacak önemli şey omuz ekleminin geçici bir süre için tespit edilmesidir. Bu geçici süre neye göre değişir? Normalde yumuşak dokunun iyileşme süresi insan vücudunda 3 haftadır. Hastanızın eğer omuz ekleminde basit bir kapsül ya da bağ yırtılması oluşmuşsa omuzun basit bir sargı ile ya da omuz çıkıkları için tasarlanmış özel sargılar ile 3 haftalık tespit edilmesi yeterli olabilir. Bu tespit süresi dolduktan sonra omuz ekleminin durumu değerlendirilir ve zayıflayan omuz kasları kuvvetlendirilerekten arkadan gelecek olan tekrarlayan çıkıklar engellenebilir.